Saygıdeğer izleyicilerimiz, izin zamanı geldi. Bildiğiniz üzere yurt dışından Türkiye'ye gidecek olan vatandaşlarımızın sayısı her geçen gün artıyor. Uçak rezervasyonları yaptıranların, bilet alanların sayısı da artıyor. Şimdi koronavirüs döneminde değerli izleyicilerimiz, bazı havayolu şirketleri kabin içi uçak valizlerinin ya da kabinde yanınıza alacağınız valizleriniz, çantalarınızla ilgili de bir düzenlemeye gitti. Mutlak surette bu düzenlemeyi kontrol etmeden havalimanına gitmeyin. Biz sizler için bunu araştırdık. Bazı hava yollarına baktık. Örneğin Türk Hava Yolları'nda ekonomik klas yolcularının yanlarına bir adet kabin bagajı ve bir adet kişisel eşya almasına izin veriliyor. Ekonomi klas yolcularının yanlarına alabilecekleri kabin bagajının ağırlığı 8 kilogramdan yüksek olamaz. Müsaade edilen kabin bagajının boyutu 23 x 40 x 55 santim olacak. Kişisel eşyanın boyutu ise 40 x 30 x 15 santimetre olarak belirlendi. Türk Hava Yolları'nın business class yolcularının ise 8'er kiloluk 2 adet kabin bagajı ve 1 adet kişisel eşyayı yanlarına almalarına izin verilecek. Bagaj boyutları seyahat edilecek ülke, havalimanı ve uçak gibi kriterlere göre değişiklik gösteriyor. Bunun tüm detaylarını turkishairlines.com.tr internet sitesinden görebilirsiniz. Pegasus ise bütün uçuş paketlerinde kabine sadece bir adet bagaj alınmasına izin verirken kabin bagajının boyutları 55 x 40 x 20 santim. Kabin bagajı yerine alınabilecek kişisel eşyanın boyutları ise 40 x 30 x 15 santimetre olarak sınırlandırılmış. Sun Express firması da yolcuların yanlarına sadece bir adet kabin bagajı almasına izin verirken bagajın boyutları ise 55 x 40 x 23 santimetre, ağırlığı ise 8 kilogram olarak sınırlandırılıyor. Evet değerli izleyicilerimiz, mutlak surette havalimanına gitmeden önce yanına alacağınız bu bagajların boyutunu ve kaç kilogram olması gerektiğini satın almış olduğunuz uçak firmasının internet sitesinden kontrol edin. Aksi halde kilo başına para ödemek zorunda kalırsınız. Bu rakamlar da çok ciddi rakamlar, aman aman dikkatli olun diyorum. Saygıdeğer izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Türkiye'den Avrupa'ya giden vatandaşlarımız bir kısmı, bu vatandaşlarımızın bir kısmı gümrüklerde ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. Çünkü yanlarında altın götüren, para götüren ya da bu ülkelerden Türkiye'ye giderken yanlarında para götürenler var. Peki gümrükte yanımıza ne alabiliriz? Hangi ülkeye ne sokabiliriz gibi sorular da bize çok geliyor. Bununla ilgili olarak Almanya Federal Maliye Bakanlığı tarafından bir uygulama var. Zoll und Reise. Türkçe anlamı gümrük ve seyahat adlı bir uygulama var. Bunu cep telefonunuza indiriyorsunuz. Gümrüklerle ilgili ne götürebilirsiniz, ne getirebilirsiniz, yanınızda kaç paralık altın bulunabilir? Bütün bu soruların cevabı burada var. Mutlak surette bu uygulamayı telefonunuza indirmenizi tavsiye ediyorum. Aksi halde görüyorum zaman zaman da Emekli TV takip edenler bilirler arkadaşlar.
İşte iç çamaşırın içerisine altın koyan mı dersin, para koyan mı dersin ya da aklınıza ne gelirse. Yani gümrüklerde süt ve süt ürünleri biliyorsunuz yasak. Özellikle arabayla gidecek olanlar için de aynı şey söz konusu. Mesela Sırbistan izin zamanı yaklaştığı için söylüyorum. Kesinlikle Türkiye'den peynir, süt gibi vesaire, yoğurt gibi bilmem ne gibi şeyler getirmeyin. Sırbistan'da yakalanırsanız 3000 euro para cezası ödemek zorundasınız. Zaten Türklerin ne getirdiğini gümrükçüler çok iyi biliyor. Almanya'da havalimanında da biliyorlar, kapılarda da biliyorlar. Her yerde Avrupa'nın her noktasındaki gümrükçüler ellerini ovuşturuyorlar. Aha Türkler geldi diyorlar. Türklerin arabalarını arıyorlar. Zaten soruyorlar ne var arabanda? Açar açmaz anlıyorlar, biliyorlar. Dünya kadar ceza alan vatandaşımız var. Yapmayın etmeyin. Yani siz memleketten bir kilo peynir getireceksiniz diye bu peynirin kilosu size 3000 euroya patlayabilir. Yanında altın getirenler mi dersiniz? Ya arkadaşlar hala Avrupa gibi bir yerde yaşayıp da X-ray cihazının ne olduğunu bilmeyenler var. Gerçekten hani bunu konuşunca hani utanıyorum ben ya. Üzerine paraları, altınları çoraplarının içerisine, çamaşırlarının içerisine koyanlar var. Ya X-ray'den geçince ötüyor kardeşim. Senin röntgenini çekiyor. Ayakkabında değil, ne bileyim valizinde, orada burada hepsi görünüyor. Yapmayın etmeyin ya. Yazık günah kardeşim. Paranızı Almanlara, işte Fransızlara, Hollandalılara kaptırıyorsunuz. Bir de hakkınızda işlem yapılıyor. Ne gerek var? Ceza ödüyorsunuz. Geçenlerde anlattım. Yani gerçi hani anlatırken bile gülsek mi ağlasak mı diyoruz ya. 325 bin euro ile Türkiye'ye gitmek üzere olan kişi havalimanında yakalandı. Türk. Yapmayın arkadaşlar. En fazla 9.999 euro yanınızda olabilir. 10.000 euro olamaz. Ve altın en fazla 423 euro değerinde üzerinizde altın bulunabilir. Bu kadar bak basitçe. Ama kafanızda soru işaretleri varsa mutlaka bu programı indirin. Gümrüklerde yoksa gümrük polisine teslim edeceksiniz. Yazık günah bak o kadar çalışıyorsunuz. Ya şeyleri anlamıyorum zaten. Uçağa binecek Almanya'nın örneğin işte Frankfurt'tan, Berlin'den, oradan buradan, Köln'den. Havalimanına gidiyor. Üzerinde dünya kadar para. Bu parayı kaptıracaksın. Yine geçtiğimiz günlerde anlattım. Emekli TV takip edenler bilir. Bir vatandaşımızın işte az önce anlattığı 300 küsür bin euro para çıkıyor. Soruyorlar kimin? İsmini bilmediğim bir arkadaşımın parası. Açıklamaya bak. Polis soruyor ne bu diyor. İsmini bilmediğim bir arkadaşımın parası. Yapmayın Allah aşkına ya. Yapmayın ya. Yazık günah değil mi paranıza?
Ya inanılır gibi değil gerçekten. Hani arabayla gidenler bir nebze olsun belki şanslı uçakla gidenlere göre ama yanınızda 300 bin euro ile Almanya'dan çıkma şansınız sıfır. Ya X-ray cihazı diye bir cihaz var. Bilmiyor musunuz ya? Nerede yaşıyorsunuz arkadaş? İfadeye bakar mısın? Tanımadığım, ismini bilmediğim bir arkadaşımın parası. Polis de inandı zaten sana. Hasbinallahül vekil yani. Yapmayın arkadaşlar ya. Kıymetli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Almanya'da pek çok sosyal yardım var. Bu sosyal yardımlardan da emekliler de yararlanabiliyorlar. Ancak enteresan ve düşündürücü bir haber var, bir araştırmanın sonuçları var. Almanya'da binlerce emekli sosyal yardım alma hakkı olmalarına rağmen alması gerekirken başvuru işlemlerinin aşırı karmaşık olmasından dolayı yardım talebinde bulunamıyor. Hani hepimiz biliriz nedir? Almanya'nın kağıdı küreye bitmez. Yani bürokrasisi bitmez. O kadar çok yazışma, mektup, o falan ya basit bir şey bile Almanya'da çok büyük bir sorun haline gelebiliyor. Neden? Karmaşık. Onu yaz, bunu getir, şu evrakı ispatla bilmem ne. Yani 3 kuruş para verecekler. 40 dereden 40 tane su getiriyorlar. Şimdi bakın enteresan olan şu. Almanya'da Münih merkezli Ekonomi Enstitüsü iFo'nun tarafından yapılan bir araştırmaya göre emekli maaşları yetersiz olan binlerce emeklinin sosyal yardım alma hakkı olmasına rağmen başvuru işlemlerinin aşırı karmaşık olmasından dolayı yardım talebinde bulunamıyor. Araştırmaya göre oldukça zor ve karışık işlemler nedeniyle vatandaşların başvuru yapamadıkları ve bu nedenle temel sigorta denilen sosyal yardım amaçlı ayrılan 10 milyar avronun devlet kasasında kaldığı belirtiliyor. Yani millet başvuramıyor. O kadar çok karmaşık ki bakın anlatacağım nasıl karmaşık. Konuyla ilgili açıklamada bulunan araştırma başkanı Profesör Andreas Pies, başvuru formları sanki insanları ürkütmek için özel olarak hazırlanmış gibi. Oldukça zor ve karmaşık. Bir emeklinin anlayıp doldurması oldukça zor. Sistemin basitleştirilmesi gerekiyor diyor. Bakın bu sadece bu emeklilerin alacakları sosyal yardım için değil. Her konuda böyle. Yani cıcığının cıcığına kadar soruyor 50-100 sayfa bakın. Başvuru formları 200 sayfadan oluşuyor. Emeklilerden 175 ayrı soru cevabı isteniyor. 200 sayfalık başvuru sanki ansiklopedi dolduruyorsun. Bak şöyle bir şey. Dolduruyorsun bunları, 175 soruya cevap veriyorsun. Ne? 50 euro 100 euro para alacaksın. Düşünebiliyor musunuz? Olacak iş değil. Yine bu durum Bild gazetesinde de yer aldı. Bild gazetesinde yer alan habere göre 2019 yılı itibariyle yaklaşık 500 bin emeklinin temel sigorta hakkından yararlandığı, başvuru işlemlerinin basitleştirilerek anlaşılır hale getirilmesi durumunda 500 bin kişinin daha yardım alabileceği söyleniyor. Bakın böyle bir şey olamaz. Bu bir skandal. 500 bin kişi para alamıyor. Alma hakkı olmasına rağmen. Aranızda Emekli olup maaşı yetmeyen varsa sizlerden ricam lütfen başvurun. Bir şekilde birini bulun, doldurun bu formları, cevap verin. 500 bin kişi mutlaka vardır bizim vatandaşlarımız içerisinde. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Berlin'de yaşayan vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren bir haberimiz var. Berlin'de özelleştirilen toplu konutların yani evlerin kamulaştırılması için bir imza kampanyası başlatıldı. Bu imza kampanyası için yaklaşık 200 bin imza veren oldu. Ancak gelin görün ki akıllara durgunluk veren Almanya'nın demokrasiyle, Almanya'nın insan haklarıyla uyuşmayan, demokrasisiyle uyuşmayan bir durum söz konusu. Bu toplanan imzaların üçte birini, yaklaşık 60 bin imzayı yok saydılar. Neden? 60 bin imzanın sahibi çünkü yabancılar, göçmenler. Bunu kabul etmiyorlar. Alman vatandaşı olmayanların imzasını kabul etmiyorlar. Ama Berlin'de göçmenler, yani Alman vatandaşı olmayanlar vergi veriyor. Bu ülkeye, bu Berlin'e hizmet ediyorlar ama onların imzaları geçersiz sayılıyor. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz, Alman vatandaşlığı olanların buna hassasiyetle yaklaşmasında büyük bir fayda var. Bu 60 bin imzanın toplanması halinde 26 Eylül'de yapılacak ve genel eyalet seçimleriyle birlikte toplu konutların kamulaştırılması için de halk oylamasına gidilecek. Yani ev kiraları düşecek, insanların ev sahipliği artacak. Bu kira denilen sıkıntıdan bir nebze olsun kurtulacaklar. Tamamen kurtulmak mümkün değil ama kiralar çok yüksek. Hiç olmazsa bir nebze olsun kiralar düşük olacak. O nedenle sürekli olarak Emekli TV'de gündeme getirmiş olduğumuz bu kiralarla ilgili hiç olmazsa Berlin ve çevresinde yaşayan vatandaşlarımızın bir nebze olsun bu yüreklerine su serpmiş olacak. O nedenle Berlin'deki bu imza kampanyasına Almanya vatandaşlığı olanların mutlak surette katılmasını rica ediyorum. Bu imza kampanyasını yürüten ekibin içerisinde yer alan Sayın Ahmet Tuncer, halk oylamasına gidebilmesi için Alman vatandaşlığı şartının konmasının antidemokratik bir tutum olduğunu belirtiyor. Ahmet Tuncer, kira artışları sadece Alman vatandaşlarını değil, bu şehirde yaşayan ve vergilerini ödeyen yüz binlerce yabancı ülke vatandaşları için de olumsuz bir durum söz konusu ortaya çıkartıyor. Onlardan vergi alırken ülke vatandaşlığına bakmıyorsun ama demokratik haklarını kullanmak istedikleri zaman Alman vatandaşı olmasını şart koşuyorsun. Bu kabul edilecek bir şey değil. Bu insan haklarına aykırıdır dedi. Ahmet Tuncer, geri kalan 4 hafta içerisinde 60 bine yakın geçerli imza toplanması gerektiğini belirterek aksi halde toplu konutların kamulaştırılması için halk oylamasına gidemeyeceğiz diyor. Evet değerli izleyicilerimiz, tekrar ediyorum, Berlin ve çevresinde yaşayanların bu imza kampanyasına katılmasını rica ediyorum.